Çiçek verildi, şu yapıldı, bu yapıldı.
Müdürüm. Allah'a emanet olun. Sağ olun. Allah razı olsun. Ellerinizden öperiz. Herkese selam. Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Sağ olun. Müdürüm, teşekkür ederiz. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Sağ olun. Müdürüm.
Ben İsmail amca, temsilcimiz, uzaylı temsilcimiz. Kendisine vereceğim, onunla görüşün.
Müdürüm, ismini ne demiştiniz, duymadım amcamızın.
İsmail İkle.
İsmail değil mi müdürüm?
He, İsmail.
Tamam. Teşekkür ederim.
Yok. Her şeyimiz karşılanıyor.
Allah razı olsun. Allah razı olsun İsmail amcacığım.
Cümleden.
Herhangi bir isteğiniz, bir arzunuz, bir şeyiniz olursa müdürümüz kanalıyla da olur. Bizim yapabileceğimiz bir şey olursa bize de ulaşsanız olur. Her zaman yardımcı oluruz.
Tabii, tabii. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim amcacığım. Allah razı olsun. Ben Recep Kutlu, AK Parti Nazilli Gençlik Kolları Başkanı. Pandemiyle mücadele ettiğimiz bu dönemde yaşlılarımız malum 5 aydan beri huzurevinden dışarı çıkamadığından dolayı bayramda en azından gönülleri olsun diye müdürümüz Şevket Bey'e çiçek takdim etmek istedik. Yaşlarımızla görüntülü konuştuk. Gönüllerini aldık. İnşallah bu pandemi sürecinden sonra da her birinin gelip ellerinden öpeceğiz.